Mersin İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri internet üzerinden alım satım yapan, ilan sitelerinde bulan gerçek kişilere ait otomobil, elektrikli motosiklet, klima ve oto yedek parça gibi ilanların kopyalandığı, ilgi çekmek ve cezbedici olması için daha düşük bedellerle klonlanmış sahte ilan sitelerinde yayınlandığı ve ilanda belirtilen malzemeyi almak isteyen vatandaşlardan kapora ve ürün bedeli adı altında para alınarak vatandaşların dolandırıldığını tespit etti. Jandarma yaptığı araştırma kapsamında dolandırıcılık olayının planlı ve organize bir şekilde suç şebekesi tarafından yapıldığı belirlenmesi üzerine şüphelileri yakalamak üzere harekete geçti. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında şüpheli olarak tespit edilen 10 şahsı takibe alan ekipler, icra ettiği eş zamanlı operasyonla şebeke üyesi oldukları tespit edilen 10 kişiyi yakalayarak gözaltına aldı. Yakalanan şüphelilerin yakın zamanda 43 vatandaşı dolandırarak yüksek meblağlarda haksız kazanç elde ettikleri tespit edildi. Operasyon sonucu yakalanan şüphelilerin üzerinde ev ve etkenlerinde arama yapan ekipler, dolandırıcılık olaylarında 9 adet cep telefonu, 8 adet sim kart, 1 adet hard disk, 13 adet banka kartı ve suçtan elde edilen 5800 TL nakit paraya el koydu. Jandarmadaki işlemleri tamamlanarak adli makamlara sevk edilen şüphelilerden 6'sı tutuklandı, 4 şüpheli ise tutuksuz yargılanmak üzere adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.